İşte Çarşamba'ya dair bir film yapma projem var mı?
Var aslında, bir tane senaryo yazmıştım. Ee, Çarşamba'daki yerel kanal hikayesi.
Hmm.
Senin de az çok bilgin var.
Ha. Sadi, önümüzdeki günlerde Çarşamba'da bir film çekeceksiniz. Daha doğrusu yaz aylarında e, senaryosunu senin yazdığın bir film. E, neler, neler söyleyeceksin filmle ilgili?
Evet. Abi ben işte dört yıl önce yazmıştım bu senaryoyu. yüzde doksan beş Çarşamba'da geçen bir film. Sadece açılış sahnesi İstanbul'da. Ee, bu senaryoyu İron Film'in e, sahibi Engin Yıldırım okudu. E, Çarşamba Spor'un başkanı aynı zamanda ve e, hayata geçirmek istedi. Şimdi onun yapımcılığında Mayıs ayı içerisinde Çarşamba'da çekmeyi düşünüyoruz bu filmi. Başrolünde de ben oynayacağım.
Başrolünde de sen oynayacaksın. E, çarşamba e, yerel sanatçılar da olacak mı?
Abi işte ya ana kast dışındaki yan kastın büyük kısmını Çarşamba'dan e, yapacağız. E, gerek e, profesyonel tiyatrocular, gerek amatör oyuncularla e, bir yerel dokusu olsun istiyoruz filmin. Onun da ancak e, içeride hani yerel dille sağlanacağını düşünüyoruz. O yüzden böyle bir çalışmamız olacak önümüzdeki günlerde kast için.
Çekeceğiniz mekanlar belli mi Çarşamba'da?
Abi mekanlarla ilgili ben zaten yazarken e, kafamda belli yerleri düşünerek yazmıştım ama E, tabii teknik imkanları mümkün mü değil mi onlar araştırılacak, yönetmenle birlikte karar verilecek. Onun haricinde belli olan bir mekan Acılıçay Köyü'nde benim anneannemin bahçesi. Orada bir sahne çekeceğiz.
E, bu çarşambada çekilecek olan, tamamı çarşambada çekilecek olan ilk film diyebilir miyiz?
Abi benim bildiğim kadarıyla Yıldıray Çınar'ın, rahmetli Yıldıray Çınar'ın oynadığı Çarşambayı Sel Aldı adlı bir film var. Ne kadar Çarşamba'da geçiyor bilmiyorum. Filmin tam kaydına ulaşamadım ama galiba o, onun dışında bırakırsak ilk film olacak, evet.
Biraz senaryodan bahseder misin?
E, senaryo <clears throat> e, İstanbul'da yapımcılık, filmcilik işleriyle uğraşan ve çok da tutunamayan, pek de başarılı olamayan, e, verdiği sözleri tutamadığı için de başı belaya giren birinin ablasının evli olduğu şehir olan Çarşamba'ya gelişi ve orada bir yerel kanalın başına geçişiyle başlıyor. O yerel kanalla paralel giden hikayelerden oluşan bir komedi.
Yerel kanal derken çarşambada bir Çarşamba T V var biliyorsun.
<laughs> Evet abi, İlham kaynağı Çarşamba T V kanalının zaten. doksanlarda Çarşamba T V izleyenler e, oradaki bir takım programlara, bir takım tartışmalara e, gönderme yapıldığını anlayacaklar. E, gerek spor programları olsun, gerek siyasi tartışma programları olsun, gerek, e, diğer aksiyon haber programları olsun, onlara ufak göndermeler var.
Hadi başarılar diliyorum şimdiden.
Çok teşekkürler abi.
Kolay gelsin. Siz Engin Bey bildiğimiz kadarıyla, Çarşambalıların bildiği kadarıyla Çarşamba Spor'da sırtlayan bir grubun temsilcisisiniz.
Evet.
Ee, bir de Çarşamba'da film çekmeye hazırlanıyorsunuz. Sadi Celil Cengiz'in senaryosu ve Sadi Celil Cengiz'in de başrolde oynayacağı bir film.
Evet.
Bu, bu gelişme nasıl başladı, nasıl yaşandı?
Evet. Şimdi gelişme şöyle başladı. Biz Sadi'yle daha önceden tanışıyorduk zaten. Ee, Cemil abiyle de, yani Cemil Hoca'yla diyelim. Cemil Hoca'yla da tanışıklığımız var Çarşamba Spor'dan dolayı.
Hı hı.
Sadi'yle oturduk, konuştuk. Dedik ki biz senin filmi, yani senaryoyu film haline getirelim. Bunu Çarşamba'da çekelim.
Hı hı.
Hem Çarşamba'da Çarşamba'mızı tanıtalım. Allah nasip ederse inşallah Mayıs ayında da çekeceğiz yani oradaki filmimizi. Ferhan abiye, yani Ferhan Şensoy'la bir görüşmem olacak benim.
Hı hı.
Ee, kabul ederse o kendisi bir senar-, senaryoya küçük bir bölüm ekleyip küçük bir rol alacak.
Hı hı. Hı
İnşallah olursa o da. Ee, ben yapımcı olarak tabii ki ticari düşünebiliyorum ama e, burada ticari düşünmüyorum.
hı.
Sebebi de şu, benim Çarşamba'yı ne kadar çok sevdiğimi e, herkes biliyor zaten ki siz de görmüşsünüzdür. Yani parayla pulla değişmeyeceğimizi de biliyor herkes.
Hı hı.
Ee, yatırım, yani hem yatırımlarımızı yapıyoruz, hem destek oluyoruz, hem ismini duyurmak için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani İstanbul'da çekmek varken şu filmi biz Çarşamba'ya taşıyoruz. Senaryoyu ona göre değiştirdik. Yani çünkü çok kısa bir bölüm geçiyordu Çarşamba'da ama onu komple aldık, Çarşamba'ya yıktık. Siz de biliyorsunuz zaten Faruk Bey bunu.
Hı hı. Evet, evet.
Ee, az çok senaryoyu sadece size bahsetmiş zaten. Yani amacımız, amacımız bizim Çarşamba'nın ismini duyurmak.
Evet, okudum senaryoyu. Hı hı.
Ee, inşallah da iyi duyururuz, iyi olur. <laughs> Ve burada, <laughs> burada Çarşamba'dan da çok insan kullanacağız.
Evet. Hı hı.
Yani çok e, yerel, yerel insanları çok kullanacağız. Yani amacımız oradaki şiveyi, yani ağız konuşmasını.
Evet.
Sen de biliyorsun oradaki şivenin güzelliğini.
Evet, evet. Evet.
Aa, böyle de bir şive varmış ya, çok güzelmiş falan gibi dedirtmenin şeyindeyiz, e, peşindeyiz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İnşallah onları güzel yansıtırız.
Evet, o anlamda da yerel oyuncuların katkısı olacaktır şive kullanma anlamında.
E, aynen öyle.
Hı hı.
Bizim aşkımız da, sevgimiz de çarşambamız, köyümüz yani. Başka hiçbir şey değil.
Evet.
Bir beklentimiz de yok inanın. Hani hiçbir beklentimiz yok.
Evet. Hı
Sinema filminde çarşambanın geçmesi çok çok büyük bir şey.
hı. Aynen öyle.
Ee, geriye dönüp bakarsak hep Trabzon, Karadeniz tarafı, Artvin o taraflarda olmuştur bu sinema filmleri.
Evet.
Ya da Ege taraflarında olmuştur ya da İç Anadolu bölgesinde, doğuda o taraflarda. Hiç bizim o taraflara bakan insanlar yok.
Hı.
İkin, ikinci bir filmimiz daha var bizim, bir drama filmi. Biliyorsun bu ka- kanserin, kanserde çarşambada nice insanların canı yanmıştır.
Hı.
Öyle bir babam ve oğlum tarzında bir film olacak.
Ha.
Onun da onun da üçte bir bölümü çarşambada geçecek yine. Yani amacımız abi buradaki bir Memleketi tanıtmak yani.
Hı.
İnşallah hayırlısı olur hepimiz için.
İnşallah, inşallah. Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Eyvallah, sağ ol abi, görüşürüz.
Sağ olun.
Evet.